Burada var gibi sanki. Batmış mı çayın altına? Ha. Kağıdın altında. Ha. Burada şey yok mu? Bir tane büyük gördük. Nerede gördük onu?
Sağda karşıda.
Karşıda da ağaca ya.
Donmuş. Çıkarabilecek misin? Heh, çıkar.
O da büyük biraz. Çok değil ama.
Kefal büyük. Ha, bak.
Çektin mi baba? Geç öte. Şey öte. Bundan on gün evvelsi. Bir hafta, on gün evvelsi. on gün evvelsi arkadaşlar ördek avına gelmişler. Balık ölümlerini görmüşler. Bana haber verdiler. Saat dört buçuk beşte geldim ben. Balıklar porsuktan aşağı ağzı açık gidiyorlardı. Böyle şöp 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 ağzına vura vura gidiyor. Her sene bu zamanlar oluyor bu. Her sene. Her dönem pancar şirketinin açılışında, kan, şeker fabrikasının açılışından sonra bu yüzde yüz oluyor yani. Her dönem. Her dönem. Beylikova bu porsukta bir kurbağa yaşamıyordu. Canlandırdılar ama bunlar gene öldürüyorlar. Benim gördüğümde en az bin tane vardı. En az. E, bendin üstü böyle on beş metre balıktı komple. dokuz kilo, on kilo, iki yüz gram, üç yüz gram bütün canlı mahluk kalmamıştı porsukta benim gördüğümde. Ama daha aşağılarda var mı bilmem. Ben de her gün e, senenin üç ayını balıkta geçiririm porsuk kıyısında.
Eğlence yerimiz yok bizim. Başka bir vatandaşın bir tek burada eğlence yeri var, balık tutma şeyi var. Onu da bitiriyorlar işte burada. Bu şeker şirketi mi yapıyor? Bunu önlem alamıyorlar. Her dönem oluyor bu. Her dönem bu zamanlar oluyor bu balıkçıyı. Şu anda bugün gördüğümüz balıklar mesela bizim en bittik zamanını gördük balığın. Daha şimdi aşağılara gitsem aşağılarda bent varsa bentlerde yine yüzlerce ölü, ölü balık buluruz yani. Biz yetkililerden bunun önlemini almasını istiyoruz. Bunun canlanmasını istiyoruz. Bu balıkçılığın, porsuğun canlanmasını istiyoruz. Milletin eğlence yerini bit- öldürmesinler, bitirmesinler. Bu da e, burada başka bizim Beylikova'da sağa sola gidecek bir yerimiz yok. Bizim burası tek porsuk çayı var. Porsuk çayının bu kadar kirletilmesine karşıyız. Bir zaman bir şeker şirketine buradan geldiler, götürdüler. Şeker şirketine bir miktar ceza kesmişler. Artma yaptık diyorlar. Artmadan atmıyorlar bunu. Vidanjörlerle salıyorlar bu suları. Artmadan geçmez bu su. Şimdi o kadar artma yapmış geçmez. Ama artma da kullanmıyor. İşte ama sadece şeker fabrikasına demeyelim. Başka yerlerde de vardır bu kimyasal atık atan yerler. Ama bunu önlemeleri gerekiyor yani. Yetkililerin bunu önlemeleri gerekiyor. Ama biz bu ama yüzde doksan şeker fabrikasının açıldığı zamana denk geldiği için her şeyi oraya sarıyoruz biz. Ama daha başka yerden fabrikalardan da atılmış olabilir. Bu kadar şey yani. Bu porsuğu yaşatmaya uğraşmıyorlar, öldürmeye uğraşıyorlar. Bu dış memlekette olsa bu porsuk kıyısında cennet olur. Biz de pislikten geçemiyoruz. Görüyorsun porsuğun halini.
Ailece geliyorlar buraya, balık tutuyorlar. Kadın olsun, çoluk çocuk olsun, herkes geliyor buraya, eğlence geliyor. Biz böyle yaptıktan sonra bu şeyin kıymeti yok yani. İsterse komple götürsün. Binlerce. Ufağı da büyüğü de hepsi oluyor. Yani postun temizlenmesini istiyorum.
Balık ömrünün önüne geçsinler.
Balık önlenmesini istiyorum yani.